Her şeyiyle bir çocuk susar. Özlemiyle konuşur. Özlemiyle boğulur, susar. Her şeyiyle bir çocuk susar. Öfkesiyle tutuşur. Öfkesiyle yoğrulur, susar. Kariden ki zaman bir bakıma israf tam 30 sene kadar. Kırdım kalemi. Ben bir ele esir oldum, fırtına değil. Jelatinde onca harami. Doluşurken içine şu boktan alemin. Arı duru özümüz o yanımızda konuşamaz. Bak gözünü kapattılar uyandığım sabahlara. Kara kuyulara düşüp güldük. Biz de yara kolumuzda sümük. Çocukluğuma düğün, ağrımıza sözcü müzik azlığıma sürü. Fazlasıyla ölüm. Aymadıysa gönül onu, doymadıysa götür. Dolmadıysa gözün kötü, oymadıysa körüz. Oynuyorsa bunu orta ortasıdır ömrün. Bizi gaflet artık öyle ayağına çağıramaz. Çağıramaz. Ben kaderi tekmeledim, yatağından uyanamaz. Uyanamaz. Gözlerime radar, biz değil artık bizi özlemine zarar. Kariden ki zaman bir bakıma israf tam 30 sene kadar. Kara kuyulara düşüp güldük. Biz de yara kolumuzda sümük. Çocukluğuma düğün, ağrımıza sözcü müzik azlığıma sürü. Fazlasıyla ölüm. Aymadıysa gönül onu, doymadıysa götür. Dolmadıysa gözün kötü, oymadıysa körüz. Oynuyorsa bunu orta ortasıdır ömrün. Her şeyiyle bir çocuk susar. Özlemiyle konuşur. Özlemiyle boğulur. Susar. Her şeyiyle bir çocuk susar. Öfkesiyle tutuşur. Öfkesiyle yoğrulur. Susar.